Bugün Anadoluhisarı Göksu Deresi'ndeyim ve biraz sonra Anadoluhisarı Kalesi'ne de gideceğim. Anadoluhisarı çok önemli, Boğaz'ın incisi diyebileceğimiz bir yer. Göksu Deresi ve çayırı ve akabinde Göksu Kasrı gezilecek yerlerden. Ve Osmanlı zamanında Boğaz'ın önemli köylerinden. Anadoluhisarı da bulunmakta. Burası Göksu Deresi. Anadoluhisarı. Bugün ayrıca kimsesiz çocuklar yararına Artvin'den İskenderun'a kadar, Hatay'a kadar kanoyla kürek çeken Şenol Özdemir'i Anadolu Hisarı'nda burada karşılayacağız. Efsane komutanlarımızdan SAT Komandosu Namık Eken komutanımız da bizimle beraber ve onunla müthiş sohbetler yaptık. Maalesef onları çekemedim. Şimdi Anadolu Hisarı'nı dolaşalım. Dediğim gibi eski bir yerleşim birimi. Burada toplar önü, Anadoluhisarı iskelesi, vapur iskelesi, öğretmen evi, Küçüksu Kasrı ve Millet Bahçesi önemli ve hatta şunu da söyleyebilirim. Tam Küçüksu Kasrı'nın orada bir çeşme de var. Görülecek yerlerden. Tabii Otağtepe yukarıda, Otağtepe Kavacık'ta. Oradan da Boğaz'ı Anadoluhisarı sırtlarında izlemek mümkün.
Merhaba, kolay gelsin. İşte Anadoluhisarı, Göksu Çayırı oldukça büyük.
Anadoluhisarı 7000 metrekarelik bir alan üzerine Boğaz'ın en dar noktası olan 660 metre mesafedeki bölgesine 1395 yılında Yıldırım Beyazıt tarafından inşa edilmiştir.
Fethetmeye isterken mecburen ya dış yardımların gelmesini engellemek için yapmıştı. Evet. Ve Boğaz'da dereden çıkarak kanoyla gezmek mümkün. Nehir boyunca restoranlar ve kafeler mevcut. Spor her zaman burada yapmak mümkün. Çünkü bölge buna izin veriyor. Hatta Marmara Üniversitesi'nin Spor Akademisi kampüsü burada. Şimdi o bölge Boğaziçi Üniversitesi'ne geçecek diyordu, deniliyordu. Son durum ne oldu bilmiyorum. Evet. Bakar mısınız buradan set üstü sokağına çıkıyor. Binalarda, buradaki binalar restore edilmekte. Şu telefon kulübelerine bayılıyorum Yunus şeklinde. Artık cep telefonları çıkınca bunların bir fonksiyonu kalmadı. Eski bir çeşme ve ünlü, çok ünlü börekçi. Buradan börek almanızı tavsiye ederim ama her zaman yoğunlar. Yoğun olmadıkları bir zaman yok. Aslında ben böreğimi alıp bir çay içmek istiyorum. Burada da sandviç yapıyorlar. Şimdi işte iskeleden girerek Boğaz'ın en sevdiğim kısmı Rumeli Hisar ve Anadolu Hisarı. Bakın.
Çok sevdiğim bir yer. Şu yalıdakiler ne kadar şanslı değil mi? Yalıdakiler çok şanslı. Yaşayanlar. Hayat biraz da şanstır. Biraz da şanssızlıklar kaderdir. Tabii sağlık, mutluluk en büyük zenginlik, onu biliyoruz. Onunla beraber böyle şanssızlıklar da çok iyi bir şeydir. Bakın, boşuna sevdiğim yer değil. Harika. Buradan Toplar Önüne, Toplar Önü sokağına doğru daracık bir yoldan gireceğiz. Ne göstereceğim? Yıllardır PTT olarak hizmet görmüş olan kısım şu anda zannedersem kafeterya olarak işlev görüyor. Keyifli telgrafhane 1855 yıl. Kediye bak, minnoş. Kuşu, kuşu babacığım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kuşu? Kuzu şeyi. Toplar Önü. Pembe Yalı Restoran Kafe. Hiç hesaplı diyemeyeceğim. Güzel bir gün ve güzel bir manzara. Yani stresiniz varsa gelin buraya bence. Çok güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve Rumeli Hisarı. Üzerinde de üstünde Boğaziçi Üniversitesi ve Robert College'de Rumeli Hisarı sırtlarında. O büyük binalarda Etiler
olarak yer alıyor Boğaz'ın incileri. Evet, kalenin zamanla Göksu Deresi'nin doldurmasıyla içeri gitmiş. Oysa şurası direkt zamanında denize açılıyormuş. Bakın kalenin aslında burası denize açılan kısımları. Göksu Deresi zamanla durduruyor. Şu anda restorasyon çalışması var kalenin içerisinde. Ve gene eski evler tabii ki ileride bir iki tane kafe olmuş. Şu ön tarafta şu anda bir bina yapıyorlar zannedersem. Oysa orası parka aitti. Ve hatta belediye 1980'li yılların ortalarında veya 80'li yıllarda buraya plaj yapmıştı. Plaja girerdik. Dediğim gibi zamanda buralar ilk yapıldığı kale zamanında buralar deniz imiş. Toprak doluyor. Göksu Deresi'nde toprak dolma olayı hala var. Ve burada şu binalar estetiği hiçbir zaman bitmeyen yerler. İkonik Boğaz'daki bu kale ve sokak yemekleri, balıkları da satılıyor. Boğaz'ın sırtlarında şimdi villalar yer alıyor. Evet, restorasyon devam ediyor. Ne zaman bitecek bilmiyoruz ama yakın bir zamanda açılacağını umuyoruz. Şurası yola çıkmaz diyor. Gene burada çay içmek mümkün.
Kalenin surları, ileride tarihi bir mezarlık var ve ileriye kadar belki 150-300 metre ileriye kadar ve yukarılara kadar aslında sur devam ediyor. Küçüksu Kasrı'na da uğrayalım. Aslında Küçüksu Kasrı ile ilgili haberler yapmak istiyordum. İyi olurdu. Ama Küçüksu Kasrı içeride video çekmek herhalde yasak. O yüzden bunu gerçekleştiremeyeceğim. Bakın, köprünün üzerinde Göksu Deresi'nin boğazı açıldığı yer. Reklam olsun diye isim vermiyorum. Reklam olmasın diye vermiyorum. Reklam olsun diye değil. Şimdi şurada büyük bir alan, eskiden Küçüksu Mesire Alanı denilen yer şu anda Milli Park oldu. Aslında çok güzel oldu. Zaten buraya da bina yapmak yasak, olmaması da lazım. Çok güzel bir şekilde büyük bir park ve ben bundan oldukça memnun kaldım. İçinde birkaç defa yürüdüm. Çok tarihi Osmanlı zamanında mesire alanlarından, önemli mesire alanlardan bir tanesi arkadaşlar. Burası mesire alanlarından, önemli mesire alanlarından bir tanesi ve Göksu Deresi de insanların büyük eğlenceleri işte böyle, belki kayık falan kiralıyorlardı. Osmanlı zamanı, bırakın Osmanlı zamanı, 80'li yıllarda da böyleydi. Kayıklar kiralanırdı. Yani yıllarca değişmiyor. Ve 80 yılında olsa bir 100 yıl geriye gitsen 1880 <laughs> ediyor. Dolayısıyla o zamanlar hemen adetler birden hemen kaybolmuyor. Bakmayın, teknoloji çağı bize birçok şeyi engelledi. Şimdi